Herkese merhaba arkadaşlar. Minik Deha kanalıma hoş geldiniz. Bugün dersimize başlamadan önce bitki çaylarımızı alıp başlayalım diyorum. Çünkü bu kış günlerinde bağışıklığımızı güçlü tutmak için bitki çayları çok önemli. Ve dinç olmak için de. Bugünkü dersimizin konusu 6. sınıf fen dersi Güneş Sistemi. Ben burada güneş sistemini çizmeye çalıştım ama siz benim çizimlerimi görmezden gelin. Biliyorsunuz ki gezegen çizmek de çok büyük bir yetenek istiyor ve itiraf etmeliyim ki o yetenek bende yok. Ama yine de birazcık altında anlaşılır olsun diye isimlerini yazdım. Biz zaten bunları daha ayrıntılı olarak göreceğiz ama ben bir de görsel olarak görün istedim. Arkadaşlar, biz güneş, gezegenler, gezegenlerin uyduları, asteroidler ve kuyruklu yıldızların oluşturduğu bu sisteme biz güneş sistemi diyoruz. Bir yıldızın etrafında belirli bir yörüngede dolanan gök cisimlerine de biz gezegen diyoruz. Şimdi gezegenleri güneşe en yakından başlayarak sıralarsak Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün şeklinde olur. Ama eğer büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursak Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür olur. Şimdi gelelim gezegenleri tek tek inceleyecek olursak. Ben burada en önemli özelliklerini belirledim. Merkür, Güneş'e en yakın ve büyüklük olarak gezegenlerin en küçüğü olan gezegendir ve uydusu yoktur. Venüs, yapısındaki karbon gazları nedeniyle sıcaklığı çok yüksektir ve yine uydusu yoktur. Biliyor muydunuz arkadaşlar, Venüs'ün sıcaklığı Merkür'ün sıcaklığından daha fazladır. Dünya üzerinde yaşadığımız gezegendir. Bir uydusu vardır ve bu da Ay'dır. Mars'a gelecek olursak, toprak renginden dolayı kızıl gezegen olarak da bilinir ve iki uydusu vardır. Gelelim Jüpiter'e. Güneş sistemindeki en büyük gezegendir Jüpiter. 79 tane uydusu vardır ve Ganymede en büyük uydusudur. Satürn belirgin halkaları olan gezegendir ve 82 tane uydusu vardır. Uranüs dönüşü yana yapmış bir varile benzer. 27 tane de uydusu vardır.
Son olarak Neptün, Uranüs'ün ikizi olarak da bilinir ve 14 tane uydusu vardır. Şimdi iç gezegenler ve dış gezegenler var. Biz iç gezegenleri diğer bir adıyla karasal gezegenler de diyoruz. Bunlar Merkür, Venüs, Dünya, Mars'tır. Dış gezegenler yani gazsal gezegenler ise Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dür. Şimdi burada bazı tanımlar var. Bunları birlikte inceleyelim. Güneş sisteminin oluşumundan arta kalan Mars ile Jüpiter arasında bulunan kaya ve metal parçalarına asteroid diyoruz biz. Asteroid ya da kuyruklu yıldız gibi çeşitli gök cisimlerinden kopmuş küçük kaya parçalarına da göktaşı denir. Biz atmosfere giren gök taşlarına da meteor diyoruz. Yeryüzüne ulaşıp yere düşen göktaşlarına ise bakın yere düşen meteoroid diyoruz. Meteoroid. Dünya yüzeyinde meteorların düştüğü yerlerde büyük çukurlar olur. Bunlara da biz göktaşı çukuru diyoruz. Dünya atmosferine giren meteorun atmosfere sürtünerek ışık saçmasının halk arasındaki adıdır. Buna biz yıldız kayması diyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz sona erdi. Bildirimlerden ilk olarak haberdar olmak istiyorsanız abone olup zil butonuna basmayı, videoyu beğenmeyi ve istek videolarınızı yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.